Allahu Ekber. Allahu Ekber. Halep'in şehirleri yanıyor. Rus uçakları, rejimin uçakları hiç ne duramadılar. Sabahtan belli. Halep'e. Helikopter de yukarıda. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hep dünyanın katilleri Halep'in şehirlerine toplandılar. Halep'i çok vuruyorlar. Subhanallah, Allahu Ekber. Mücahitler de durmuşlar Allah'ın izniyle.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. An itibariyle çok ağır şiddetli çatışmalar. PKK ve rejim güçleri aynı anda Türkmen bölgelerine saldırıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
بدك تصور، بدك تروح عند أبو عبد الحاجز من هيك تصور، تشوف شلون عم الرمي والطلقات من
Rejim güçleri ve PKK ve İran milisleri Halep'te şiddetli çatışmalar devam ediyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
رايح على الناقص واحد يعني.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
اضرب على النار، اضرب على النار.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.